Evet arkadaşlar, şimdi altıncı ünitemizde de uluslararası şirketlerin vergilendirilmesi. Şimdi uluslararası şirketlerin ve varoluş nedenleri. Günümüzde uluslararası şirketler, kalemimizle alalım, vasıtasıyla edindikleri iktisadi kıymetlerin toplam ekonomik değeri, yarattıkları istihdam ve elde ettikleri cirolar önemli boyutlara ulaşmış. Bazı uluslararası şirketlerin elde ettiği cirolar bazı ülkelerin milli gelirlerini aşmıştır. Şimdi yatırım faaliyetleri birden fazla ülkede sürdüren ve üretimle ilgili kararları bir merkezde alan ve çeşitli yollara yavru şirketlerin kararlarını etkileyebilen şirketlere uluslararası şirket denir. Bu tanım önemli arkadaşlar. Uluslararası şirketlerin yaptıkları ev sahibi ülkelerle yararlı ve ülkeleri bakımından yarattıkları olumsuzlukları şöyle yazabiliriz. Ev sahibi ülke ilave yatırımlarla üretim kapasitesini ve istihdamını artırır, ekonomik büyümesine katkı sağlar. Bu olumlu bir özellik. Ev sahibi ülke yeni teknoloji ve üretim teknikleri getirirler. Yeni teknoloji ve üretim teknikleri ev sahibi ülke tarafından e, öğrenilmesi ve ekonomik diğer alanlarda kullanılmasına, verimlilik artışına neden olur. Olumlu bir özellik, ev sahibi ülkede faaliyette bulunan yerel şirketlerin daha rekabetçi olma neden olur. Abartılmazsa bu da olumlu. Ev sahibi ülkede yatırım yaptıkları sektöre katkı sağlayan yerli üreticiye yeni iş imkanları yaratırlar. Yan sanayinin gelişmesine katkı sağlarlar. Ev sahibi ülkede elde edilen kurum kazançları ve yaratılan ilave istihdam üzerinden ödenecek vergiler vergi hasılatının artmasına katkı sağlar. Ev sahibi ülkenin döviz rezervlerini artırarak özellikle kalkınma için gerekli ithalatın yapılmasına katkı sağlar. Ev sahibi ülke bakımından yarattıkları olumsuzluklar ise uluslararası şirketlerin tekelci avantajları yerel şirketlerin daha rekabetçi olmalarını zorlaştırmakla birlikte bir şirketin piyasadan silinmesine de neden olur. Ev sahibi ülkelerde kurdukları şirketlerin yönetim kararları üzerinde bu ülkelerde ekonomik sapmalara neden olacak şekilde etkili olabilirler. Evet. Ev sahibi ülkede ana şirketin bulunduğu ülkede kanunlarla yasaklanmış olan çevreye zararlı üretim faaliyetlerini sürdürerek çevre kirliliğine neden olabilir. Bu absürt bir örnek ama olsun. Ev sahibi ülkede faaliyette bulunan sektör üzerinde etkili olarak ülkenin ekonomisi üzerinde belirsizlik yaratabilirler. Ev sahibi ülkeye getirdikleri teknolojik ve üretim tekniği bakımından ülkeyi dışa bağımlı hale getirebilirler.
Ev sahibi ülkede sürdürülebilir üretim faaliyetlerine katkı sağlayan üretim birimlerini de yurt dışından getirmeleri durumunda yerli üreticilerin gelişmesine engel olabilirler. Ev sahibi ülkede elde ettikleri karların uluslararası transferlerin fiyatlandırması manipülasyonlarıyla henüz vergilendirmeden ana merkezlere aktararak ev sahibi ülkenin vergi kaybına uğramasına e, neden olabilirler. Tekelci avantajlardan yararlanma, ucuz ve bol üretim faktörü kullanma, şunları da işaretleyelim. Yurt içi kısıtlamalardan kurtulma, ülkelerin koyduğu tarife ve kotalardan kaçınma, yabancı teknolojilerden yararlanma gibi unsurlar uluslararası şirketlerin varoluş nedenleri arasında sayılabilir. Sayılan bu tüm unsurların dışında ülkelerin sahip olduğu farklı vergi sistemlerinden yararlanarak vergi avantajı elde etmek ve dünya genelinde elde edilen karları üzerinde ödenecek verginin minimize edilmesi amacı günümüzde uluslararası şirketlerin varoluş nedenlerinden en önemlisi olarak gösterilmektedir. Hatta bunlar birazcık daha abartıp iktisadi bir <laughs> düşünce ortaya atmışlardı. Neyle onlar? Arz yanlıcılar. Ne yapıyordu? Biz üretelim abi, vergi vermeyelim. <laughs> Böyle iktisadi bir okulları da var arkadaşlar bunlar. Şimdi uluslararası şirketlerin vergilendirilmesi çifte vergilendirme sorunu. Ana şirketin bulunduğu devlet, şirketin kendisinde yerleşik olduğu gerekçesiyle dünya genelinde elde ettiği kurum karlarının tamamını vergilendirmek isterken yabancı ülkelerde çeşitli şekilde elde edilen kurum kazançları da kaynak devletleri tarafından kaynak ilkesiyle vergilendirmektedir. O E C D model vergi anlaşmasının yedinci maddesine göre bir şirketin yabancı bir devlette elde ettiği ticari kazancı bu ülkeden başka bir deyişle kaynak devlete vergilendirilmesi için söz konusu ülkedeki ticari faaliyetin kazancının gerçek usulde belirlenmesine olanak verecek bir düzeye ulaşması, yani bir daimi iş yeri vasıtasıyla gerçekleştirmesi gerekir. Şimdi bu noktada ben size bir örnek vereyim arkadaşlar. Şimdi mesela ülkemizde Facebook, işte YouTube, diğer internet sağlayıcıların iş yerleri yoktu. Sonra ne oldu? Bir yasa çıktı. Dediler ki kardeşim bizim ülkemizde para kazanıyorsanız gelip burada iş yeri açacağınız dediler ve açtırdılar. Yani bunun amacı da arkadaşlar daimi iş yeri açtırarak vergilendirmekti. Yani buradan aklınızda kalabilir. O E C D model vergi anlaşmasının beşinci maddesine göre bir şirketin tamamen veya kısmen yürüttüğü işle ilgili sabit yeri daimi iş yeri denir. Bu tanıma göre daimi iş yerinin taşıması gereken özellikler bir iş yerinin varlığı, maddi olarak bu iş yerinin sabit bir yer olması, iş yeri bu sabit yer vasıtasıyla sürdürülmesi.
Daimi iş yeri teriminin tanımına göre iş yerinin sabit bir yer olması gerekir. Sabit yer, işlerin sür-, sürdürülmesine elverişli fiziki alan ya da cisim olan coğrafi nokta olarak ifade edilir. Daimi iş yerine ilişkin tanımda yer alan O E C D model vergi anlaşmasının yedinci maddesinin ikinci paragrafında daimi iş yeri olarak değerlendirilecek sabit yerler şöyle: yönetim yeri, şube, büro, fabrika, atölye, maden, petrol ve gaz kuyusu, taş ocağı veya herhangi bir doğal kaynak istihraç yeri yani çıkarıldığı yer, bağımlı acenteler. Bunların dışında O E C D model vergi anlaşmasının beşinci maddesinin üçüncü paragrafına göre inşaat şantiyelerinin yapım ya da kurma proje faaliyetlerinin on iki ay geçmesi durumunda bu yerler daimi iş yeri sayılmaktadır. O E C D model vergi anlaşmasının yedinci maddesinin dördüncü paragrafının daimi iş yeri sayılmayacak sabit yerler şöyledir. İşletmeye ait ticari malların özellikle saklanması ya da sergilenmesi amacıyla kaynak ülkede kullanılan bir yerin varlığı. İşletmeye ait ticari malların özellikle saklanmak, sergilenmek veya sevk edilmek amacıyla kaynak ülkede bulundurulması, İşletmeye ait ticari malların bir başka işletme tarafından yapılacak fason imalatı için ülkede bulundurulması, İşletme için özellikle ticari mal satın almak üzere veya bilgi toplamak üzere sabit iş yeri oluşturulması, e, belirli bir ticari işe hazırlık ve yardımcı nitelikteki diğer her türlü faaliyette işletme için yapmak üzere sabit iş yeri oluşturulması, yukarıda sayılan iş yerlerinde faaliyetlerin bir bölümünün veya tümü ticari işe hazırlık veya yardımcı niteliği aş-, aşmamak koşuluyla yapmak üzere sabit bir iş yeri oluşturulması, bağımsız acenteler, yavru şirketler. Şimdi O E C D model vergi anlaşmasının onuncu maddesinde yabancı ülkedeki şirketlerde elde edilen kar paylarının vergilendirmesine ayrılmıştır. Kar payı kavramının kapsamı model vergi anlaşmasının onuncu maddesinin üçüncü paragrafında şu şekilde belirlenmiş. Hisse senetlerinden elde edilen gelirler, intifa senetleri veya intifa haklarından elde edilen gelirler, maden paylarından elde edilen gelirler, kurucu hisse senetlerinden elde edilen gelirler, alacak niteliğinde olmayıp kazanca katılmayı sağlayan diğer haklardan elde edilen gelirler, ülkenin ulusal hukuk sistemine göre hisse senetlerinde elde edilen gelirlerle aynı muameleyi gören gelirlerdir. O E C D model vergi anlaşmasının on birinci maddesi faiz gelirlerin vergilendirmesine ayrılmıştır. Model vergi anlaşmasının on birinci maddesinin birinci paragrafına göre bir başka ülkede elde edilen faiz gelirinin ikamet devletinde vergilendirilecektir. Faiz gelirlerinin vergilendirme hakkı kural olarak kar paylarının verilmesiyle ilgili onuncu maddede olduğu gibi ikamet devlete bırakılmıştır. Ancak faiz gelirinin elde edildiği kaynak devlet faiz gelirinin gayri safi tutarının, burası olmadı. Kaynak devlet faiz gelirinin gayri safi tutarının yüzde onunu geçmemek üzere vergilendirme hakkına sahiptir. O E C D Model Anlaşması'nın on ikinci maddesinin ikinci paragrafında edebi, sanatsal ve bilimsel her türlü telif hakkının, patentin markasının, desen ve modelinin planının gizli formül veya üretim yapmasını, üretim yönteminin kullanımı veya kullanım haklarına karşı veya sınai ticaret veya bilimsel tecrübeye dayalı bilgi birikimi karşısında yapılan her türlü ödeme gayrimaddi hak bedeli olarak tanımlanmıştır. O E C D Model Vergi Anlaşması'nın on birinci maddesinin birinci paragrafına göre sadece ikamet devleti ile elde edilen gayrimaddi hak bedeli üzerinde vergi alınabilir. Diğer taraftan Birleşmiş Milletler Model Vergi Anlaşması'na göre gayrimaddi hak bedeller üzerinde kaynak ülkenin de sınırlı da olsa vergi alma yetkisi bulunmaktadır. Uluslararası çifte vergilendirmenin önlenmesi ile ilgili kurallar O E C D Model Vergi Anlaşması'nın yirmi üç A ve yirmi üç B maddelerinde düzenlenmiştir. Model Anlaşması'nın altı yirmi ikinci maddesi arasında yer alan bağlama kurallarına ikamet ya da kaynak devlet vergilendirme yetkisini kimi zaman sınırlandırırken bazı durumlarda her iki devlete de vergilendirme yetkisi tanımlamaktadır. Çifte vergilendirme varlığı devam ettirdiği durumlarda model vergi anlaşmasının yirmi üç A ve yirmi üç B maddelerinde yer alan istisna ve mahsup, mahsup metotlarından yararlanılır. yirmi üç A ve yirmi üç maddelerinin kısaca metot kuralları da denilmektedir. Şimdi metot kurallarında özellikle ikamet devletin ne rol düşmektedir. Metot kuralına göre ikamet ve kaynak devletin vergilendirme yetkisi aynı anda kullanıldığı durumlarda ikamet devleti ya da ya istisna ya da mahsup metodu kullanarak çifte vergilendirmeyi ortadan kaldıracaktır. Uluslararası şirketlerin vergilendirmesinde transfer fiyatlandırma sorunu, uluslararası şirketlerde vergi yüklerini minimize etmenin en önemli araçlarından birisi uluslararası transfer fiyatlandırma stratejisidir. Transfer fiyatı bir işletmenin gelir gider Şöyle yapalım. Gelir gider kar paylaşımı olarak ilişkili olduğu kar paylaşımı açısından da aynı çıkar birliğine dahil olan ana şirket veya alt şirketler veya yönetim denetim itibariyle hakim durumda olduğu ortaklık, iştirak ve şubeleriyle karşılıklı olarak mal ve hizmet gayrimaddi hak ve transferlerinde belirlendiği fiyat olarak tanımlandırılabilir. Biz zaten bu tabiri biliyorduk. Bağlı şirketlerin aralarında ticari işlemlerde geçerli olacak transfer fiyatlarının belirleme sürecinde ise transfer fiyatlandırması denmektedir. Bağlı şirket tabiri bir şirketin yönetime doğrudan veya dolaylı olarak etkili olduğu ya da karına doğrudan veya dolaylı olarak iştirak ettiği kurumlarla ilişkili şirket denilmektedir. Bu durumda şirketlerin her biri diğeriyle ilişkili olarak ifade edilir. Günümüzde uluslararası ticaretin yüzde altmıştan fazlasını uluslararası şirketlerin farklı ülkelerde bulunan ilişkili şirketler arasında gerçekleştiği ifade edilmektedir. Emsallere uygunluk ilkesi, birbirleriyle ilişkili olmayan veya kazanç elde etme amacı olan, amacında olan şirketler <clears throat> arasındaki işlemlerde oluşan koşullara ilişkili şirketler arasındaki ticari işlemlerde geçerli olmasıdır. Emsallere uygunluk ilkesi O E C D model vergi anlaşmasının dokuzuncu maddesinde yer almaktadır. Peşin fiyatlandırma anlaşma türleri P F A uygulamalarında anlaşmada yer alan tarafların sayısına göre tek taraflı, iki taraflı veya çok taraflı olmak olarak düzenlenebiliyor. Tek taraflı P F A, faaliyette bulunan ülkenin vergi mevzuatına göre mükellef ile vergi dairesi arasında yapılan anlaşmalardır. İki taraflı P F A, çok uluslu bir şirketin iki ayrı ülkede bulunan ilişkili şirketlerle ilgili ülkelerin vergi dairesiyle yapmış olduğu anlaşmalardır. Çok taraflı P F A ise ikiden fazla ülkede faaliyet gösteren mükellefler ile bu ülkelerin vergi idareleri arasında yapılan anlaşmalardır. Bu sınıflandırma dışında anlaşma hükümlerinin kapsamına göre de P F A, genel ve özel P F A olmak üzere ikiye ayrılabilir. Buna göre eğer anlaşma hükümlerinin işletmenin bütün işlemlerini ya da bütün ilişkili kişileriyle olan işlemler uygulanıyorsa genel, sadece belirli işlemler ya da bazı ilişkili kişiler gerçekleştiren işlemler uygulanıyorsa özel P F A söz konusu olur arkadaşlar. Dedik. Kaydı durdurabiliriz.